Cınar Ayyıldız kanalından Çınar. Yanımda
Merhaba arkadaşlar, ben de Alemdar. Çınar'ın en iyi arkadaşı.
evet arkadaşlar, ben daha videoya girmeden ev yaptım bu arada. Survivor'dayım fark ettiyseniz. Arkadaşlar benim düşündüğüm şey chest yapmak ama 8 tane odun gerek. Ben odun toplayayım arkadaşlar. Video niye?
Çınar biraz yapacağım.
Arkadaşlar az önce artık
Maden açalım mı? Merhaba arkadaşlar.
evet bu da kardeşim iki kere dedin ya. Unutmuş.
Ha doğru, unuttum arkadaşlar. Özür dilerim. Bir daha yapmam, tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar yine fidan buldum. Arkadaşlar hiç Survivor çekmediğimi biliyorum. Bu sefer Survivor çekeceğim, daha güzel oluyor. Survivor yani arkadaşlar artık ben Survivor çekiyorum.
Çınar'cığım, şimdi baban aradı.
Evet.
12:25 geç aşağıya ineceksiniz, tamam mı?
Evet tamam.
Ben size söyleyeceğim ineceğiniz saati.
Arkadaşlar bu arada
Çınar'ın tabletini de al dedi. Yani
arkadaşlar bu video kısa sürebilir.
annem gelip alacak ya benden.
Evet.
Sen de kalsın dedi, tamam dedi.
Arkadaşlar bu arada ben ev yaptım. Arkadaşlar bu video çok kısa sürebilir. Bu arada benden söylemesi, iyi ki de kapı yapmışım. Yani yoksa zombiler girebilirdi arkadaşlar. Biraz zor yani kapıyı. Arkadaşlar ya yanlış yaptım. Heh. Tamam arkadaşlar bir dakika. Chest nerede? Ben chest arıyorum da. Bir dakika, çıkıp bir daha geldiğimde arkadaşlar daha kolay oluyor. Ha. Chest. Yaptım bir tane. Ah. Hayırlı uğurlu olsun.
Sen daha bir şeyler katabilirsin.
Arkadaşlar bu arada ben sandık yaptım. Bütün eşyalarımı sandığa koyayım diyorum.
Sandıkta hepsi. Ha değilmiş.
Arkadaşlar bu arada aha, gece oluyor arkadaşlar. Gece oldu, ben hemen yatayım. Şimdi arkadaşlar bu hile değil bu arada. Şimdi sabah oldu. Bir dakikada sabah oluyor. Arkadaşlar ben denize attığım eşyalarımı geri alayım. Denize bu arada bir sürü eşyalar yaptım.
Abi sende 13. Abi sende 2 tane bölüm 13 var.
Boş ver oğlum.
Arkadaşlar bu arada şey, bende iki tane bölüm 13 var biliyorum. Zaten bir de dördüncü bölüm yok. Onu siz boş verin. Neden? Çünkü sadece ben onu biliyorum.
Çınar Ayyıldız kanalından Çınar.
Arkadaşlar şey,
Arkadaşlar bugün boss oynuyor.
ben susayım bu arada.
Beğendin mi Alemdar?
<laughs> Anne anne dur dur. Anne dur bir izle bir izle. Bir izle dur. Dur dur.
Benim kanalım.
Dur be anne bir dinle.
Arkadaşlar şey,
Dur be anne bir şunu dinle.
Ha, tamam.
Kanalından Çınar. Arkadaşlar bugün boss oynuyor.
Ne yaptın? Beğendin mi Alemdar'ın odasını evini?
<laughs>
arkadaşlar
Ya
Babam geldi. Bir dakika. Tabi beğendim baba.
sen yarın sabah misafirliğe mi gidiyorsun?
Evet.
Hı?
Arkadaşlar yani.
Bak Çınar'ın YouTube kanalı var. Evet, o video benim şu anda. Şu anda da video çekiyorum arkadaşlar. Özür dilerim.
Bu arada ben yarın misafirliğe gideceğim yani.
Bu arada ev böyle ne yapalım?
Yarın okuldan yani yarın bir video olacak. Bir video. Bugün
Ha, çok güzel.
arkadaşlar yani arkadaşlar bugün bir boss çekeyim dedim.
Ben nasıl yapıyorum?
Ay ay, Çınar çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar ya ben.
Benim en sevdiğim silahlardan biri bu.
Çınar ve Alemdar.
Yani uçan adam oluyor.
Kalkın. Hadi.
Adam uçabiliyorum böyle.
Çocuklar.
Arkadaşlar ben
Evet, saat geldi. Kalkın.
Ben bugün okula büyük